Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Yeni bir hafta başladı. Umarım dileklerinizin gerçekleşeceği bir hafta olur her şeyden önce. Tabii bu günler bizim genç arkadaşlarımız için çok kıymetli, çok önemli günler. Çünkü milyonların arasından sıyrılmayı başaran kahramanların tercih günleri. Bir tercih yapacaklar, hayatları için önemli kararlar alacaklar. Bizler de bu kararları alırken onlara birazcık yol göstermeye, destek olmaya çalışıyoruz. Bunu tabii ben yapmıyorum. Bunu programımıza gelen uzmanlar sayesinde yapıyoruz ki bugünkü konuğumda yine çok kıymetli bir isim Melek Yılmaz. AveonGlobal Sigorta IT ve dijital süreçlerden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı. Melek Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Turgut Bey.
Nasılsınız? İyisiniz? İyi görünüyorsunuz.
İyiyim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Güzel. Melek Hocam dersem sıkıntı olmaz herhalde.
Hiç problem değil.
Çünkü mentörlük yaptığınızı da biliyorum. O yüzden öyle hitap edeceğim size. Şimdi tabii sektörünüz böyle birçok fırsatlar barındıran sektörlerden bir tanesi evlatlarımız için.
Tamamdır.
Yani gerek sigortacılık okuyan, gerekse dijital dünyaya ilgi duyanlar için birazcık bundan bahsedelim. Yani dijital dönüşümün sigorta sizin sektörünüze yansıması nasıl oluyor?
Bütün sektörlerde etki sağladığı gibi sigortacılık sektöründe de etkisi çok büyük. Dolayısıyla birçok alanda artık biz de teknolojinin sunduğu çözümleri, teknolojinin sağladığı adaptasyonları kendi iş süreçlerimize katmaya çalışıyoruz. Tabii bu dijital dönüşümün içerisinde doğru teknolojilerle doğru süreçlere entegre etmek bizler için önemli. Burada da yeni iş fikirlerine, yeni teknolojilere, yeni girişimcilere çok açık bir şirketiz. Biliyorsunuz biz çok yeni bir şirketiz aslına bakarsanız. Sektörün genç ve dinamik teknoloji odaklı bir şirketiyiz. Dolayısıyla katkı sağlamaktan mutluluk duyduğumuz bir alan teknoloji ve dönüşüm bizim açımızdan.
Tabii gençliğe özellikle önem verdiğinizi biliyorum. Tabii verdiğiniz önemlerden bir tanesi de eğitime. Çok önem veriyorsunuz ve destek veriyorsunuz. Peki bir yapılanmanız da var değil mi içeride aslında gençlerle birlikte yaptığınız?
Evet, bizim Genç Aveon adında bir oluşumumuz var aslına bakarsanız. Biz gençlere ulaşmaya çalışıyoruz, onlar da bize ulaşabilsinler istiyoruz. Fikirleri beraber büyütelim, onlarla beraber güzel iş süreçleri tasarlayalım. Onların fikirlerinden ve bakış açılarından faydalanalım istiyoruz. Dolayısıyla böyle bir oluşum kurguladık şirket içerisinde. Belli dönemlerde onlarla bir araya gelip sigorta sektörünü ya da kendi şirketimizdeki süreçlerin iyileştirme alanları üzerinde güzel fikir paylaşımları sağlıyoruz.
Güzel. Onların heyecanı tabii Ayrı bir motivasyon kaynağı olsa gerek.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Peki birlikte gerçekleştirilen çalışmalardan bir iki örnek verebilir miyiz burada ki onlar da bilsinler? Yani biz bu sektörde daha öğrenciyken aslında katkıda bulunabiliriz. Çünkü neden bunu soruyorum biliyor musunuz Melek Hocam? Biz hep böyle akademi sektör işbirliklerinin çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz ki hatta bana sorarsanız bunun belki lisede başlaması gerekiyor ki tercihini yapmadan önce de birazcık sektörle tanışsın diye. Sizin tarafta nasıl ilerliyor bu? Yani gençlerle birlikte yapılan çalışmalar, işbirliklerinin sonuçlarını alabiliyor muyuz?
Birçok farklı alanda işbirliği sağlıyoruz aslına bakarsanız. Hem üniversitelerle işbirliğimiz var, hem farklı kurum kuruluşlarla onları desteklemeye çalışıyoruz. Bir taraftan gündemde çok revaçta olan bir tanım var bilirsiniz, InsurTech diye, yani sigortacılık dikeyine hizmet sağlayabilecek teknolojik çözümler.
Evet.
Bunlar da genellikle üniversitelerin kuluçka merkezlerinde ya da KOSGEB, TÜBİTAK gibi desteklenen projelerle bizim karşımıza çıkıyor. Biz AveonGlobal Sigorta olarak hem İTÜ Çekirdek tarafında hem Bahçeşehir Üniversitesi'nde hem farklı diğer kurumlarla çok güzel işbirlikleri sağladık. Hem mentörlük desteği veriyoruz hem onların yol haritalarına destek olmaya çalışıyoruz kurumsal bir bakış açısıyla. Günün sonunda çok güzel sürdürülebilir iş ortaklıkları da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla gençleri bu alanlarda daha çok görmek istiyoruz. Bayağı heyecanlıyız bu konuda.
Siz tabii çok böyle ya genç yaşınıza rağmen kıdemli profesyonellerden bir tanesiniz. Onu yakinen bildiğim için. Gençlerin böyle kayboldukları anlar olabiliyor mu mesleğe girdiklerinde veya tercih etme aşamasında?
Olabiliyor çünkü bu biraz da aslında genel bir algı problemi. Sigorta sektörü dediğimiz zaman hep bahsediyorum bundan. Sadece sigortacılık ve bankacılık mezunu arkadaşların yer edinebileceği bir sektörmüş gibi gözükmekle beraber.
Ah, çok güzel. Evet evet, yani kafada nedense sizin sektörünüzde çalışmak için işte orayı meslek edinmek için illaki o bölümden mezun olmak gerekiyormuş gibi bir algı var aslında.
Ya aslında çok da doğru bir algı değil. Bu biraz daha gençler sigorta sektörüne yöneldikçe kırılacak olan bir algı. Son birkaç senedir neyse ki bu algı yavaş yavaş kırılmaya başladı. Ama burada tabii ki sigorta sektöründeki diğer şirketlere de, bizlere de, üst düzey yöneticilere de çok fazla görev düşüyor. Biz onlara bu imkanları sağlamalıyız ki onlar da böyle gönül rahatlığıyla gelip kendilerini geliştirebilecekleri alanları deneyimleyebilsinler. Mühendislik mezunu arkadaşlar, aktüerya mezunu, istatistik mezunu arkadaşlar özellikle bu alanlarda çok kolay hareket edebilecek, deneyim kazanabilecek bölümler diye söyleyebilirim.
Tabii mesleğinizin aslında böyle neredeyse sınırları olmayan meslekler kategorisinde değil mi? Çünkü sadece evrensel meslekten bahsediyoruz sigortacılık dediğimizde.
Doğru, dünyanın her yerinde nerede bir risk varsa aslında sigorta orada. Dolayısıyla hani ülkeler bazında regülasyonlar değişse bile işin özü ve yapılma amacı hep aynı.
Bizi karşılaşabileceğimiz risklere karşı bir koruma sağlamak. Biz de AveonGlobal Sigorta olarak hem dünyadaki diğer trendleri takip etmeye çalışıyoruz. Uluslararası fuarlara, etkinliklere katılım sağlayıp oradaki iş fikirlerini alıp Türkiye'ye nasıl uyarlayabiliriz diye bakıyoruz. Hem de Türkiye'deki genç arkadaşların, girişimcilerin fikirleri burada büyütüp daha sonrasında unicorn olarak belki de yurt dışında çok daha büyük başarılara imza atmalarını istiyoruz.
Kulağa çok güzel geliyor tabii. Umarım gerçekleşir ama ya bir şekilde yola çıkmak lazım değil mi bunun gerçekleşmesi için?
Umarım. Evet.
Burada peki desteklerin önemi nedir? Çünkü TÜBİTAK var değil mi bir tarafta?
Evet.
KOSGEB'ten bahsediyoruz. İşte İTÜ Çekirdek gibi kıymetli yapılar var. Bunların destekleri ne ifade eder?
Bir kere şöyle bir durum var. Şimdi bir girişimci yola çıktığı zaman bir kere fikrinin doğruluğunu öğrenmek istiyor. Sektördeki işte kurumsal firmalardan ya da mentörlük veren yöneticilerden onların kurumsal tecrübelerine ihtiyaçları duyuyor. Yol haritasını doğru çizebilmek için. Çünkü baktığınız zaman bir fikrin oluşması demek bunun finansal, mali, insan kaynakları ve projelendirme aşamalarında belli bir süreci geçirmesi ve bir ürün çıkartması demek. O genç yaştaki o fikre tutunmuş olan arkadaşlara bu noktalarda destek gerekiyor. İTÜ Çekirdek, Yıldız Teknik Üniversitesi, KOSGEB, TÜBİTAK, ya bunları çok daha fazla kurum var tabii ki, hepsini şu an sıralamamız mümkün değil ama gerçekten girişimcilere, gençlere bu noktada yol açmak için çok büyük emekleri var. Maddi anlamda da, manevi anlamda da, mentörlük anlamında da sayısız fırsat aslında onları bekliyor. Bence mutlaka bu tarz programları, projeleri araştırsın arkadaşlar.
Güzel. Tabii sektör böyle yeni hani icat çıkarma derlerdi ya eskiden böyle bizim çocukluğumuzda öyle icat çıkarma derlerdi ama şimdi aksine değil mi? Sizler şey diyorsunuz yani icat çıkar. Bir şeyler getir bize diyorsunuz yani bunu.
Evet, icat. Aynen öyle. Günün sonunda o bir problem varsa masaya yatırdığımız bunun birden fazla çözümü olabilir. Ve biz biraz da aslına bakarsanız geleneksel sigortacılık modelinde kalmış çalışanlar olarak, sektörün oyuncuları olarak biraz daha farklı çözüm önerilerine açık olmamız gerekiyor. O yüzden de artık hani o meşhur şey var ya, brainstorming yapalım, bir odaya kapanalım ve gerçekten bu işi nasıl çözeriz bize ona bakalım istiyoruz. Bence çok daha etkili çözümlerden bir tanesi.
Tamam. Bu robotik süreç uygulamaları nedir?
Robot <laughs> güzel aslında.
Kulağa hoş geliyor da birazcık da benim yaşımdakileri korkutuyor. Robotik ne ki?
Yok hiç, ya algısı başta öyle oluyor.
Evet.
Hani yerimize robotlar mı geçecek, robot çağına giriyoruz gibi ama aslına bakarsanız bugün sizin için de benim için de işte müşteriler ve genç arkadaşlar için en önemli şeylerden bir tanesi nedir? Zaman. Hepimiz için çok kıymetli. Hepimiz belki de gün içerisinde 80'e bölünüyoruz birçok işi yetiştirebilmek için.
Yetiştiremiyoruz da.
Evet, aslında robotik süreçler burada tekrarlı olan operasyonların bize zaman kaybettiren, aslında bir katkı, yani kendi gelişimimize veya kurumsal gelişimimize katkı sağlamayan süreçlerin Robotlarla tekrarlı bir şekilde 7/24 yapılması, dolayısıyla çok büyük bir zaman kazanımı var, çok büyük bir maliyet kazanımı var burada. Buradaki süreçleri doğru belirleyebildiğiniz zaman bir çalışan arkadaşımızın belki de günün yarısını bu tarz ona katkı sağlamayacak bir operasyondan kurtarabiliyoruz.
Ve daha belki faydalı bir alanda çalışmasına imkan sağlıyoruz.
Tabii ki, tabii ki çok daha efektif olabileceği başka alanlarda kendi kişisel gelişimine katkı sağlayabilecek zamanı bile kazandırabiliyoruz.
Evet, bir de o var tabii. Ha, güzel.
Korkulacak bir şey değil yani Turgut Bey.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. İçim rahatladı. Bu WhatsGo projesi nedir? Bu gençlerle birlikte yaptık demiştiniz.
<laughs> Evet, bu da aslına bakarsanız biraz hani teknolojik dönüşümden bahsettik ya, teknolojik dönüşümün özünde artık şöyle de bir uyumlanma söz konusu.
Evet.
Biz sosyal hayatın gerektirdikleri çerçevesinde yaşamaya çok alıştık. Yani sosyal hayatımızda zamanı en hızlı şekilde kullanıp işlerimizi en kolay şekilde halletmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sigortacılıkta da biraz o bizim poliçe üretimi aşaması, müşteriye dokunma aşamasını onun sosyal hayatının içerisine yerleştirmeye çalıştık. Nedir bu? Herkesin cep telefonunda olan bir mesajlaşma tool'dur aslında. İsmi de oradan geliyor, Vasco. Herhangi bir iletişime, herhangi bir yazılı çıktıya gerek kalmadan günlük hayatındaki gibi telefonundan işte DASK poliçesi istiyorum ben, bilgilerim de bunlardır diyerek anlık olarak fiyatını alabildiği, teklifini alabildiği ve bunu poliçeleştirebildiği bir sistem aslına bakarsanız yeni taptaze bir projemiz.
Evet. Vay.
İlerleyen dönemde bunun işte hasar, üretim vesaire gibi diğer alanlarda da birçok senaryosunu canlıya alacağız. Şu an için poliçe üretim tarafında gayet güzel gidiyor.
Ve bu gençlerle, öğrencilerle birlikte yaptığınız bir iş aslında.
Evet, evet, onlarla beraber geliştirdiğimiz. Çünkü onlar bizden çok daha etkin kullanıyorlar baktığınızda. Onların fikriyle başlamış, sonrasında hem bir işte kurumsal hem de gençlerle iş ortaklığı sonucunda evrilmiş bir proje.
Ama ne güzel, gerçekten yani bir öğrencinin aslında tam da isteyeceği iklim bu, değil mi? Yani teoride öğrendiklerini pratikte uygulama imkanına sahip oluyor.
Evet.
Bir de sizin gibi tabii kıymetli mentörlerle karşılaşınca da herhalde hayat yolculuklarının rotasını daha iyi belirliyorlar. Tam burada onu soracaktım. Mentörlük önemli bir misyon mudur bu aşamada onlar için?
Bizim çok keyif aldığımız bir misyon. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çünkü AveonGlobal Sigorta olarak bu sene İTÜ Çekirdek'te biz de bir kurumsal paydaşlık içerisindeyiz. Hem onlara bütün üst yönetimimizle beraber mentörlük veriyoruz, hem de onların ihtiyaçları çerçevesinde kendi iş süreçlerimize tekrar bir geri dönüp bakıyoruz. Acaba biz buralarda farklı bir şey yapabilir miyiz diye. Her girişime göre farklı ihtiyaçlar olabiliyor. Yani bir tanesi sigorta sektörüyle ilgili tecrübe ve birikim ihtiyacı duyarken bir başkası proje yönetimi süreçlerinin nasıl kurgulanması gerektiğinden, bir diğeri sigorta hukukuyla alakalı bir bilgiye ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla sektördeki ne kadar çok arkadaşımız, yöneticimiz bu tarz mentörlük programlarına katılırsa gençlere o kadar fazla katkı sağlayacaktır.
Güzel. İTÜ Çekirdek'te 2 Ağustos'ta mı bir etkinlik vardı? Bahsetmiştiniz biraz.
Evet, doğru. 2 Ağustos'ta İTÜ Arıkent 3'te güzel bir panelimiz olacak. AveonGlobal Sigorta olarak biz de oradayız. Sayın Okan Utkuer'in moderatörlüğünde olacak. Yeni nesil teknolojiler ve girişimciler için fırsatlar diye.
O güzel.
Katılmak isteyen arkadaşlar olursa seve seve onları da bekleriz.
Güzel tabii. İTÜ Çekirdek ailesine de teşekkür ederim. Çünkü hakikaten büyük imkanlar sağlıyorlar.
Kesinlikle.
Böyle yeni iş modellerinin çıkmasına, evlatlarımızın fikirlerinin hayata geçmesi için büyük katkıları oluyor. Çok özel bir soru soracağım. Şimdi tercih günleri ya bugünler.
Evet.
Siz tercihinizi neye göre yapmıştınız? Yani neye bakmıştınız da karar vermiştiniz? Ha, ben bunu okuyayım, şöyle bir yol haritam olsun. Nasıl demiştiniz?
Ben şimdiki gençleri biraz daha şanslı buluyorum o noktada. Benim üniversite tercihi yaptığım dönemde bu kadar çok yönlendirebilecek program, internet ortamı ya da mentorlar maalesef yoktu. Biraz daha aslına bakarsanız bizim dönemde olan o rehberlik öğretmenlerinin yönlendirmesiyle oldu.
Aa, evet.
Ben hep sayısal tarafa yakın bir öğrenciydim. Dolayısıyla başka bir alan düşünmedim ama ortaokuldu aslına bakarsanız bir rehberlik uygulama dersinde bize bir kitap dağıttılar. Böyle geleceğin 10 mesleği diye, önümüzdeki 10 sene için işte parlayacak meslekler diye. Ben o kitabı okurken bilgisayar mühendisliğini görmüştüm. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum bu arada. Arada tabii o lise döneminde çok fikirler değişiyor ama dönüp dolaşıp gerçekten o alanda bir okulda okudum.
Tabii.
Mezun oldum. Çok da memnunum. Ama bakarsanız da yaklaşık 15-16 senelik iş tecrübemin hepsini de sigorta sektöründe geçirdim.
Güzel.
Güzel bir kombinasyon. Bizim bölümlerden mezun olan arkadaşlar varsa mutlaka gelsinler.
Son 30 saniyede şunu soracağım ben.
Buyurun.
Okulu bitirmek yeterli mi yoksa sosyal yetkinlikler de önemli mi?
Sosyal yetkinlikler çok önemli. Takım oyuncusu olmak çok önemli. Bir işe karşı merakınızın olması çok önemli. Yani o sınırları biraz daha genişletmek, biraz daha esnek olmak gerekiyor belki de. Tek başımıza hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bugün ben de bir işte üst düzey, orta düzey yönetici olarak da tek başıma hiçbir şey yapamam. Bu bir takım işi. Dolayısıyla arkadaşların iletişimleri, empati yetenekleri ve meraklarının yüksek olması lazım.
Güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Turgut Bey.
Zaman ayırıp geldiğiniz için. Değerli izleyiciler, Eğitim Merkezi'nde bugün Melek Yılmaz bizimle birlikteydi. AveonGlobal Sigorta IT ve dijital süreçlerden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı. Melek Yılmaz'a sorularınız varsa hem sosyal medya hesaplarından hem de kurumundan ulaşıp detaylıca soruları sorabilirsiniz. Eminim ki en doğru cevapları alacaksınız. Bütün uzmanlara ulaşabileceğiniz gibi. Ve tercih günlerinde lütfen tercihinizi yaparken güvendiğiniz uzmanlara danışmaya, kampüsleri birebir ziyaret etmeye, mezunlarla ve hatta okuyan öğrencilerle konuşmaya özen gösterin. Kararınızı öyle verin. Çünkü bu günler gerçekten sizler için çok önemli ve kıymetli günler. Doğru kullanmaya çalışın benden söylemesi. Eğitim Merkezi bugünlük burada sona eriyor. Ben Turgut Özay. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.